Tat tomurcuklarının özellikleriyle ilgili olarak hangi ifadelerin doğru olabileceği istenmektedir. Arkadaşlar şekilde dilde yer alan tat tomurcuklarından bir tanesinin yapısı gösterilmiştir. Buna göre bir tat tomurcuğunda farklı lezzetlere duyarlı kemoreseptörler birlikte bulunur ifadesi doğru olacaktır. Bir tat tomurcuğunun yapısına baktığımızda tatlı, umami, acı, tuzlu ve ekşi tatlara duyarlı reseptörlerin bir arada bulunduğu anlaşılmaktadır. Reseptörler mikrovillusları ortak bir bölgeden dilin üst yüzeyine doğru uzanır ifadesi de doğru olacaktır. Reseptörlerin arkadaşlar aynı açıklıktan birlikte dilin üst bölgesine doğru uzandığı şekilden görülmektedir. Her bir papillada sadece belirli bir lezzete duyarlı tat tomurcukları yer alır ifadesi ise yanlış olacaktır. Arkadaşlar bir tat tomurcuğunda beş farklı lezzete duyarlı reseptörler birlikte bulunmaktadır. Hücrelerin zarında bulunan farklı tipteki reseptörlerin farklı kimyasallara özgü olması, farklı lezzetlerin algılanmasında anahtar rol üstlenmiştir ifadesi de doğru olabilir. Tat reseptörlerine bakıldığı zaman arkadaşlar kimisinin hidrojen iyonuna, kimisinin sodyum iyonuna duyarlı olması farklı lezzetlerin algılanmasında anahtar rol üstlenmiştir ifadesi yorumu yapılabilir. O halde sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olacaktır. Görme duyusuyla ilgili hangi açıklamaların yanlış olduğu istenmektedir? A seçeneğine verilen uzaktaki ya da yakındaki cisimlerin görüntüsünün retina üzerine düşürülmesi için göz merceğinin kalınlığının, dolayısıyla kırıcılığının ayarlanmasına göz uyumu denir ifadesi doğru olacaktır. Arkadaşlar göz uyumu yakındaki veya uzaktaki cisme bakıldığı zaman mercek inceliğinin veya kalınlığının ayarlanmasıdır. Bu durum mercek bağları ve bu bağların bağlı olduğu kirpiksi kaslarla ayarlanmaktadır. Bu olaya göz uyumu adı verilir. Mercek ile ağ tabaka arasındaki boşluğu dolduran camsı cisim göz küresinin şeklinin korunmasını sağlar ifadesi doğrudur. Arkadaşlar merceğin hemen arkasında ağ tabaka vardır. Yani retina. Retina da arkadaşlar içi camsı cisim denilen bir sıvıyla doludur. Bu sıvı göz küresinin şeklini korunmasını sağlamakta, aynı zamanda ışık uyarılarının bir miktar kırılmasında da etkili olmaktadır. Gözde saydam tabaka ile iris arasındaki boşluğa ön oda, iris ile mercek arasındaki boşluğa arka oda denir ifadesi de doğrudur. Arkadaşlar saydam tabaka kornea demektir. Kornea ile iris arasındaki boşluk ön oda olarak adlandırılır. İris ile arkadaşlar mercek arasındaki boşluk ise arkadaşlar arka oda olarak adlandırılır. Göze gelen ışınlar retina üzerinde sarı beneğe düştüğünde retinada ters görüntü oluşur ifadesi doğru verilmiştir. Arkadaşlar insandaki mercek ince kenarlı mercektir. İnce kenarlı mercek görüntüyü sarı beneğe ters düşürür. İris ile kornea arasında yer alan göz merceği ince kenarlı mercek yapısındadır ifadesi ise yanlış olacaktır arkadaşlar. Göz merceğimiz ince kenarlı yapıdadır. Ancak iris ile kornea arasında değil, irisin arka tarafında bulunmaktadır. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olmalıdır. Sinir dokuda bulunan çeşitli glia hücrelerinin hangi görevleri yerine getirebileceği istenmektedir. Arkadaşlar sinir doku nöron ve glia hücrelerinden oluşur. Glia hücrelerine şivan, oligodendrosit, mikroglia, ependim ve astrosit hücreleri örnek gösterilebilir. Kan-beyin bariyeri oluşturarak zararlı maddelerin beyin ve omuriliğe girişini engelleyen arkadaşlar astrosit denilen glia hücresidir. Fagositoz yetenekleri sayesinde patojenlere karşı korunma görevini yapan mikroglia hücreleridir. Çevresel sinir sistemi nöronları aksonunda miyelin kılıfı şivan hücreleri oluşturur. Beyin omurilik sıvısı dediğimiz B O S üretimi ve dolaşımını ise arkadaşlar ependim hücreleri yapmaktadır. O halde sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olmalıdır. Şekildeki verilerden yola çıkılarak hangi yorumların yapılabileceği istenmektedir. Arkadaşlar şekilde bir nöron ile bağlantılı olduğu iki nö- ayrı nöron arasındaki sinaptik bağlantıların zaman içerisindeki değişimleri gösterilmiştir. Buna göre nöronun nöron bir ile olan bağlantılarının zaman içerisinde zayıfladığı, ancak nöronun nöron iki ile olan bağlantılarının ise zaman içerisinde güçlendiği görülmektedir. Yani nöron, nöron iki ile daha çok sinaps yapmış, nöron, nöron bir ile olan sinaps sayısını ise azaltmıştır. Buna göre nöronlar dinamik yani hareketli bir yapıya sahip olup zaman içerisinde yeni bağlantılar kurabilir ifadesi doğrudur. Nöronun arkadaşlar diğer nöronlarla yaptığı bağlantılarda artma ve azalma görülmektedir. Bu dinamik bir yapıya sahip olduğunu ispatlar. Nöronun nöron iki ile olan bağlantısı güçlenirken daha çok bağlantı yapılmış. Nöron bir ile olan bağlantısı zayıflamıştır. Var olan bağlantı azalmış yani zayıflamıştır ifadesi doğrudur.
Sinir sisteminin yeniden şekillendirilmesinde sinapslarda meydana gelen değişimler etkili olabilir yorumu da yapılabilir. Arkadaşlar, nöronun diğer nöronlarla olan bağlantıları artar veya azalırsa bu durumda sinir hücrelerindeki iletimin alternatif yolları, dolayısıyla arkadaşlar yeniden şekillendirilmesi etkilenecektir. O halde sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olmalıdır. Verilen yapıların hangisinde beş temel duyu organından herhangi birine ait reseptör bulunmadığı istenmektedir? Arkadaşlar, korti organı kulakta bulunur ve ses, işitme reseptörleri dediğimiz mekano reseptörler bulunur. Papilla dilde tat tomurcuklarının bulunduğu bölgedir ve burada tat uyarılarını alan kemoreseptörler bulunur. Sarı bölge arkadaşlar burunda koku uyarılarını alan kemoreseptörler bulunmaktadır. Alt deri dermiste sıcak, soğuk, basınç, temas, dokunma, acı, ağrı uyarıları alan mekanoreseptörler ve termoreseptörler yer alır. Göz merceğinde ise arkadaşlar herhangi bir reseptör yoktur. Gözde ışık uyarılarını algılayan fotoreseptörler A tabakada, retinada, sarı benekte bulunur. Sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği olmalıdır. Sinir sisteminde GABA salgısının hangi etkileri gerçekleştireceği istenmektedir? Arkadaşlar, GABA'nın engelleyici bir nörotransmitter olarak sinir sisteminde aktif rol oynadığı ifade edilmiştir. Yani uyarıların bir sinir hücresinden diğer bir sinir hücresine sinapslardan aktarımı sürecinde GABA salgısı arkadaşlar bu iletimin durdurulmasını sağlamaktadır. Bu olay arkadaşlar aşırı uyarı ile beynin zarar görmesini engelleyebilir. Yani iletimin durmasıyla uyarının bir nörondan diğerine GABA ile engellenmesiyle beyin zarar görmekten kurtulacaktır. Akson boyunda iletimi hızını arttıramaz. GABA arkadaşlar uyarının bir nörondan diğerine geçişini durdurmaktadır. Akson boyunda iletimin hızlanmasında miyelin kılıf ve akson çapı etkilidir. Sinaptik bölgelerde bir nörondaki impulsun diğer bir nörona aktarımı hızlandırılmamış, tam tersine engellenmiştir. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneği olacaktır.
Sinir sisteminde bağışıklığa yardımcı olan, fagositoz yaparak savunmayı sağlayıp nöronlara destek olan hücrelerin adı istenmektedir. Arkadaşlar sinir doku nöron ve glialardan oluşur. Glialarda yardımcı hücreler var, bulunmaktadır. Bu hücrelerden astrositler kan beyin bariyeri yapmakta, Schwann hücreleri çevresel sinir sistemi aksonlarında, oligodendrosit ise merkezi sinir sistemi aksonlarında miyelin kılıf oluşturur. Ependim hücreleri ise arkadaşlar beyin omurilik sıvısı üretmektedir. Mikroglia ise arkadaşlar fagositoz yaparak savunmayı sağlamaktadır ve nöronlara destek olmaktadır. O halde sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir.